Şimdi burada neler yollamışlar? Exxen eleştiri eleştirisi. Yine Murat Soner eleştirmeye devam ediyor. Türkiye'de yapılan en iyi şaka ve sosyal deneyler iki bin yirmi. Ha, iki bin yirmi hayatımıza soktu on fenomen izlenebilir. yirmi sekiz Aralık'ta gelmiş. Bunu ha, Exxen, Exxen nedir ne değildir hiç araştırmadım ama.
Bugüne kadar çok fazla dizi
E, gene bir Murat'tan dinleyelim bakalım.
için istekte bulundunuz ama ilk defa bir dizinin yayınlandığı platform için eleştirme isteği geldi. Yani ben de en azından Exxen'de yayınlanan dizileri konuşuruz diyordum ama platformun kendini eleştireceğimiz hiç aklıma gelmemişti. Tabii ki bu videoyu herhangi bir markayı kötülemek ya da oradaki içerikleri değersizleştirmek için değil, kullanıcıların bildiğim ve gördüğüm düşüncelerini benimkilerle birleştirip yapıcı yapıcı eleştirmek için yapacağım naçizane.
Bu arada <clears throat> e, Acun Medya, yani Acun daha doğrusu çok akıllıca bir hareket yaptı. Bu bir kesin. Ee, içinde kullandığı insanlar, bütün YouTube'u almalısı falan bilmem ne. Sadece bu serüvende kendi başarısını e, mesela atıyorum Tolk neydi? Tolga Show muydu? Tolga Çevik miydi lan? Adı, beynim yandı şu an. Mesela ben o adamı çok seven bir adamım. Onu mutlaka izlerim. Ee, sevdiğim de bir komedyendir yani. Esprilerine falan gülerim. Çok akıllı bir adam. Bir de benim mahallelim yani, Erenköylü. Öyle bir bağım var. Mesela onu görünce sevdim. Mesela konuşanların yaptığı çok büyük stratejik hata bana sorarsanız. Ee, yani bu kadar kısa sürede ünlenip, bu kadar kısa sürede sevilip ve hani ailem konseptiyle, samimiyet konseptiyle tak bir anda büyüdüğü yeri komple yoktan sayıp e, adam işini yapıyor. Kimse karışamaz. Bu bir eleştiri değil, sadece fikrim. Yani fikrim eleştiriye bağlanıyor biraz ama benim hoşuma gitmedi. Yani e, Acun Medya çok güzel bir kapı tabii birçok insan için. Ama videolarını sildirmeyebilirdi bence. Ee, en azından o ana kadarki gelişimindeki her şey izleyicilerine saygısından ötürü orada durabilir. Sonrasında yapacağı yeni içerikleri Exxen'de yapabilirdi. Onların bir anda silinmesi benim bile beni bile rahatsız etti. Yani ki çok fanı veya takipçisi değilim. Sadece arada bir siz dediğiniz için izliyordum. Hoşuma gidiyordu yemek yerken falan. Elim gitmiyor şimdi mesela. Ee, ama tabii bilemezsiniz. İnsanların kendi hayatı, kendi iş e, kurgusu, stratejisi. E, kimse buna karışamaz. E, ben sadece ben olsam öyle yapmazdım diyorum yani. Yaptığı yanlış diye söylemiyorum. E, onun dışında diğer YouTuber'ları kullanması e, ve bir anda bütün sosyal medyanın YouTube tarafındaki güçlü isimlerini alıp oraya koyması akıllıca bir hareket. Ama içerikleri ne kadar kaliteli bilmiyorum tabii, izlemedim. <clears throat> Evet, bir de üstüne eski bölümlerin parça... Aa, nasıl Exxen'de... Bir dakika bir dakika. Şimdi durun. Bir dakika. Ya şu chat'i önüme alacağım ya. Bir şey soracağım. YouTube'daki eski kaldırılan videolarını orada yeni bölünmüş gibi değil de yani orada mı yayınlanıyor şimdi? Ne oldu gene yayın mı gitti amına koyayım? Hadi canım. Oo. E niye yenilerini çekmediler acaba ya?
Dur bir de hayır, Exxen'dekiler yeni diyen de var. Hayır, Exxen'de olacak. Hayır, konuşanların bölümü yeni, eski değil. Ha tamam. Şimdi burada yanlış bilgi vermeyin. <clears throat> Exxen'deki e, konuşanlar bölümleri yeni ise ve de yeni çekilecekse eskilerini YouTube'dan niye sildiler acaba? Yenileri de varmış, anladım. Tamam neyse, bu bizi bağlamaz. Ben sadece e, böyle kendimce eleştiri yaptım. Yani hani dediğim gibi çok mantıklı bulmadım ben. Ki nitekim anladığım kadarıyla biraz linçlenmiş de. E, linçlemeleri de çok doğal. İnsanlar o samimiyeti yakalayıp da sonra... Ya bizim milletimiz hemen işi şeye bağlar. Ne oldu, parayı buldun sattın bize hemen moduna bağlayacağı için ciddi linç yemiştir. Ama yine bizim milletimiz bir haftada her şeyi unutacağı için zaten bir sorun yok. Ee, bizdeki süreç bir hafta. Bir hafta sonra herkes normale dönüyor. Bu memleketin değerlerine de sövsen, anasına da sövsen, babasına da sövsen, Atatürk'e de sövsen, başbakanına da sövsen, dinine de sövsen bir hafta sonra herkes her şeyi unutuyor. O yüzden çok mühim bir şey değil. Öyle çok abartılacak bir konu da değil bu. <clears throat> Onun dışında başka Exxen'le ilgili bildiğim bir şey yok yani. Bir galiba <laughs> Acun o çocuğu neydi o ya? Büyücülük bir zımbırtısı vardı. Sihirli annem miydi? Onu <laughs> seviyor diye iyi o zaman çekelim demiş. Ondan sonra Enes Batur'un biliyorum bir içeriği olduğunu. Orkun'un biliyorum. Ee, Doğan'ın biliyorum. Başka bilmiyorum. Neyse. Yani bildiklerim bu kadar. O yüzden benden bir yorum beklemeyin. Ee, Murat Soner olayı nasıl e, ile, e, anlatmış onu merak ettim. Bir de dokuz yüz milyon T L olayı ne onu da bilmiyorum.
Yani kanalı
Ya Exxen komple dokuz yüz milyon T L'ye mi mal olmuş şu anki aşaması?
da olan bir izleyici olarak. Bunu da ismi geçecek olan kişilerin eleştiriye açık olduğunu düşündüğümden
Aa ben iki gündür çoğu içeriğini izledim. Bence linçlendiği kadar kötüyle aksine bayağı zaman geçirdim. Çok gömülüyor gereksizce. Oğlum ben diyorum ben izlemedim ve izleyeceğim de bakacağım da. Ee, çok güzel içerikler olabilir.
yapacağım. Yani inşallah öyledir diye. Öncelikle neden dijital platformlar bu kadar arttı derseniz artık sürekli olarak izleyicisini dolayısıyla da reklam verenleri sosyal medya fenomenlerine kaptıran televizyonculuğun ne hale gelmeye başladığını bilmiyorsunuz derim. Ha ne hale gelmiş? Ha, yani illa gösterteceksiniz değil mi? Görelim.
İstanbul on dört dokuz çok bulutlu, dikkat edin. Çanakkale on dört altı bulutlu.
Evet, az önce seyrettikleriniz bir standart değil ama başlangıç. Ve gerçek bir televizyon kanalında yayınlanan gerçek bir hava durumu. E tabi sonuçta televizyon dünyasında hayatta kalabilmek
Ya oğlum gerçek bir kanal da ne o kanal ne ya?
Havalar bin beş yüz ne abi? <laughs>
Dünyasında hayatta kalabilmek, bir adada hayatta kalabilmek için kukaları devirmeye benzemiyor. Gerçi kuka devirince televizyonda da kalınıyor ama o başka bir konu. Yani özetle birileri hariç birçok televizyon patronu hala bunu kabullenmese de kaset ve V C D nereye gittiyse televizyon kanalları da oraya gitmeye başladı. Orada kalanlar neyi izliyorsa hiç riske girmeden onları vermeye devam ediyor. Yani Anadolu'da ocakta yemeği, elinde örgüsü olan teyzem Mandalorian istiyor da televizyon kanalları gıcığına gelini mutfakta veriyor değil. İşte bu yüzden de dijital platformlara kavimler göçü devam ediyor.
Doğru.
Şimdi gelelim Exxen'le ilgili eleştirilere. Sosyal medyada gördüğüm kadarıyla en sık yapılan eleştirilerden biri
Çok doğru yorumdu bu arada.
Bu mu
Yani bak bir şeyleri eleştiriyoruz ama başka açılardan düşünmüyoruz. Şimdi ne diyoruz mesela? Türkiye'deki diziler bok gibi, Türkiye'deki programlar bok gibi. Allah belasını versin böyle işin falan diyoruz ama adam doğrusunu <laughs> çekse tutmayacak ve e, proje çöpe gidecek algısıyla milletin istediğini ve vermekle yükümlü abi yani mecbur. Başka ne yapabilir ki? Ama bir yerden de başlamak lazım yani. Bir eğitim seviyesini mi arttırmak <laughs> gerekiyor? Ya sıçmış durumdayız ya.
Netflix'e rakip olacakmış? Hı?
tadındaki eleştiriler. Yani bilmiyorum işlerin hiç öyle bir amaçları var mı ama hakkını verelim. Bu platformu kuranların kendi cümlesi değildi o. Tıklattıran bir magazin cümlesiydi. Acun Ilıcalı Netflix'e rakip oluyor. Hı hı. Blue T V ile Puhu T V'de makyaj kanalıydı ya. Gelelim bir başka yanlış anlaşılan duruma. <laughs> Bu platform ve içinde olan bütün içerikler dokuz yüz milyon T L'ye mal olmadı. Platformun bir yıllık bütçesi dokuz yüz milyon T L. Zaten platforma dokuz yüz milyon T L harcanmadığını anlamak için FIFA oynamaktan sıkılıp gerçek futbol takımı alacak kadar para için FIFA oynamaktan sık
Bir dakika dur, ne? Ne? Dur bir daha dinleyeyim şurayı.
dokuz yüz milyon T L'ye mal olmadı.
Olmadı.
Platformun bir yıllık bütçesi dokuz yüz milyon T L.
Ha.
Zaten platforma dokuz yüz
Bunun nesini anlamıyorsunuz amına koyayım?
milyon T L harcanmadığını anlamak için FIFA oynamaktan sıkılıp gerçek futbol takımı alacak kadar parayla haşır neşir olmanıza gerek yok. Siteye girip teknolojik altyapısını görenler, televizyondan nasıl izlenir diye sorunca H D M I kablonuzun bir ucunu bilgisayarınıza, diğer ucunu televizyonunuza takın cevabı alanlar anlamıştı zaten. Hah, video bir anda ısındı. Evet, platform ilk baştaki yoğunluğa dayanamadı ve çöktü.
Normal.
Çökmesi de gayet doğal.
Zikra yardımcı oldu bu arada.
Şimdi yazılımcılar kusura bakmasın ama ne Türkiye'deki iş gücü ne de Türkiye'nin internet altyapısı O Ses Türkiye'nin yılbaşı programındaki dört saatlik Exxen tanıtımını ve aynı anda alınan yirmi tane YouTube fenomeninin hayran kitlesini kaldıramazdı, kaldıramadı. Peki fenomenleri tek tek almaya ne oldu derseniz sanırım şöyle oldu. Ee, şimdi Acun Bey bizim bir fikrimiz var. Şimdi artık gençler YouTube izlediğinden oradaki fenomenleri bizim platforma katalım diyoruz. Fenomenleri mi?
Takipçilerini. Tamam alın. Hangi fenomenleri? Yok, YouTube'u komple alın. Durum böyle olunca Exxen'de çöktü ve çok da fazla eleştiri aldı.
<laughs> Doğru.
Ama cidden oradan eleştirmesi kolay. Sıkıysa sen yap diyenler bu kez haklı çıkabilirler. Zaten biz de dizi izlenebilen değil de dizi eleştirilebilen bir platform yaptık, bir story ile çöktü. Yani cidden tebrik etmek gerek. Hem girilen yolun zorluğu hem de masrafı düşünüldüğünde. Çünkü internetten yayın göndermek Çamlıca'ya çanaktan bir tane sinyal göndermeye benzemiyor. Neyse ki internet, player, kodlama ve sunucu altyapımız Netflix gibi olamasa da logoya olan yaklaşımımız onlar gibi olabilirdi. Oldu. Yok, yaklaşım derken benzerlikten bahsetmiyorum. Logoya gerçekten yaklaşmaktan bahsediyorum. Gerçi bizimki biraz sola çekiyor ama. Bir de şimdi genç kitle yorgan altında Netflix izlemeye alışkın. O karanlıkta böyle cayır cayır bir sarıyla başlayacaksa her şey, bu gözlük öyle öyle takılıyor. Netflix açılırken ses çıkarıyor. Bizimki niye çıkarmasın? Netflix tadum şeklinde böyle tadayı anımsatan bir sesle açılırken Exxen'de de bu açılış sesi sanki diziye değil de daha çok M sokağına giriyor gibi. Ama bunların hepsi ilklerin günahı olmaz tadında çok yakında düzeltileceğine inandığım şeyler. O zaman geçelim en çok eleştirilen kısımlardan birine. Yani Amazon Prime Video gibi bir platform Amazon'dan ücretsiz kargo ile birlikte reklamsız sekiz T L iken bazı firmalar üzerinden Netflix'e verdiğimiz paranın yarısını geri alabiliyorken nasıl oluyordu Exxen reklamlı on T L olabiliyor eleştirilerine. Eleştirilerine. Bazıları da demiş ki
Yani on T L'de veremiyorsanız.
o zaman bir de hesabı şöyle yapalım. Herkes Netflix dizilerinden konuşuyor. Ben de geri kalmayayım dedin. Hop on sekiz T L. Amazon'da da sağlam diziler var hem de ucuz dedin. sekiz T L. Blue T V sağlam yerli diziler yapıyor dedin. yirmi üç T L. H B O dizileri varmış of of dedim. Bein Connect aldın on beş. Bir de arkadaşın geldi dedi ki kızım Cemal Can Canseven var. Ne var? <laughs> Cemal Can Canseven. Hop gitti on T L daha, o da reklamıyla alırsan reklamsız yirmi T L. Oldu mu sana seksen dört lira? Hadi diyelim sadece Exxen aldınız. Gel de şimdi kredi kartı için anlat anana babana Cemal Can Canseven'i.
Baba, kredi kartından on T L çekebilir miyim? Özel bir online ders var da.
Ha ne dersi?
Dans.
Bu arada yalan yok. Yani Amazon Prime'ın patron çıldırdı fiyatına bakmazsak, reklamlara da takılmazsanız az önceki fiyatlara bakıldığında on T L fena değil. Ama yirmi T L reklamsız da yeni bir platform için yüksek bir rakam. Tabii ki Exxen bedava olsaydı demiyorum. Her işin bir bedeli var. İyi bir içeriğe ulaşmanın da olmalı elbette. Ama naçizane madem gençler hedef daha kolay ulaşılabilir olması adına neden bir G S M operatörüyle anlaşılıp fatura ya da kontör sistemiyle ödeme alınmıyor diye sorarsanız bakın bakın benim de aklıma ne geldi. Dünya devi Netflix bile Türkiye'ye ilk geldiğinde Vodafone'la bir anlaşma yapmıştı. Ve ben de öyle abone olmuştum. Hatta girdiğimde ilk izlediğim dizi de Stranger Things'ti. Bak bu eleştiri değildi. Vallahi.
Bu arada evet, insanlar her geçen gün başkasının yayın akışına bağlı kalmadan ne zaman ne isterlerse izleyebildikleri bu mecralara kayıyorlar. Peki neden Netflix bu kadar popüler derseniz, insanların televizyon ya da YouTube kanallarında izleyemedikleri kadar cesur işlerin barındırılıyor olmasından. Gençlerin de henüz Exxen'in olmadığı Android telefonlarını alıp yorganın altında karargah kurması da işte ondan. Tabii burada şimdi kimse Exxen'in de o kadar cesur olmasını beklemesin.
Oğlum Netflix'e yükselen var mı ya? Yorgan altında.
Başkası yapınca yabancı zaten hep yapıyor düşüncesiyle yoğrulduğumuzdan bize cesaret de bol gelebiliyor. Kaldı ki işin içinde yine reklam verenler olduğundan o cesaret biraz uzakta sanırım.
Ben diyorlar.
Ama sonuç olarak Exxen her zaman çok konuşulan bir platform olacak. Ha siz o amuda kalkıp kafa üstü seksen almam diyenlere de bakmayın. Ama en nihayetinde iki platformun da sektöre katılması inanın mutlu etti beni. Çünkü bu platformlar Kapadokya'da töre var diye kaktırmayan daha fazla dizi demek. Aşiret, töre, numus, intikam deyip insanın kökenini sömürmeyen daha fazla dizi demek. Gözyaşından reyting damıtmayan daha fazla iş demek. Ve daha da önemlisi piyasada tutunabilmek, yani para kazanabilmek için iki buçuk saatlik dizi çekmek zorunda kalmayan daha fazla set çalışanı demek.
Doğru.
Ha bir de bize de daha fazla video demek. E tabi şimdi bir sihirli annem olsa almaz mıyız? Cemal Can Can Seven. Cemal Can Can Can. Cemal Can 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 Seven.
Yani e, çok bir eleştiri yapmamış burada. Sadece fiyatını eleştirmiş. E, yirmi lira çok demiş. Çok mu sizce? Yani Türkiye'de bir platform ve sadece Türklerin içinde bulunduğu bir içeriğin ki bu kadar çok fenomenin ve birçok birçok insanın içinde barındığı, yani totalini düşünmüş, öyle eleştirmiş. Yani Netflix'e de üye olduğunu düşün, Amazon Prime'a da girdiğini düşün, ona buna falan aylık seksen dört lira ediyor demiş. Bu şekilde mi bakılmalı yoksa sadece tek platform üzerinden mi yorum yapılmalı? Ben bu arada ilk başta kırk dokuz lira olacak diye duymuştum. kırk dokuz duyunca çok lan demiştim. Ee, on lira olduğunu duymuştum. dokuz doksan olduğunu duymuştum. yirmiyi ben de bilmiyordum. dokuz benim için normal abi yani herif öyle bir böyle bir işe kalkışıyorlar. dokuz lira aylık abonelik bir şey değil dedim. <clears throat> Ya ben bir de şeye kızıyorum. Para çok mu az mı? İnsan ekonomik durumuna bağlı tabii bu. Yani parası olana çok değil, parası olmayana çok tabii ama e, Türkiye genelinde düşünürsen evet çok diyebilirsin. Fakat şeyi fark ediyorum. Yani fiyatları eleştiren veya çok fazla çok pahalı diyen insanlar cebinde mal kalbora sigarayla geziyor abi. Günlük bir tane paket sigara içiyor. yirmi lira sigaraya veriyor. Ee, yani altı yüz lira aylık sigaraya para veren adam geliyor mesela on dokuz liralık e, aylık aboneliği böyle isyanlarla karşı çıkıyor. Ona çok tilt oluyorum ben.
Biraz bu bana böyle hedef gösterme, hani linç etmeye giriyormuş gibi geliyor. Birçok kişi de onu görüyorum ülkemizde. Yani hep böyle bir şey laf etmek için edildiğini ama arkadan da alıp çatır çatır izlediğini düşünüyorum. O yüzden çok kale almıyorum ama şey biraz tilt, tilt ediyor beni. Ee, reklam muhabbeti var ya artık. Reklamsızlığı da satmaya <laughs> başladık ya. Ulan zaten reklamdan para kazanıyorsun. Ben YouTube mesela YouTube videosu atıyorum, reklam koyuyorum değil mi? Ee, şimdi sen onu reklamsız izlemek istediğin zaman ekstra bir para daha veriyorsun. Garip oğlum, piyasa çok değişik bir hal almaya başladı ya. Ya bak ben sosyal mecralardaki reklamlardan para kazanan bir bireyim. O kazandığım paranın faturasını kesiyorum, onun vergisini ödüyorum bilmem ne. Benim işim bu. Ama ben reklamlara uyuz oluyorum. Al sana çelişki. YouTube'da bir şeye giriyorum anasını satayım. Hala benim premiumum yok YouTube'da. Arkadaş habire reklam, her reklam çıktığında hele bir tane var ya Google Ad bilmem ne AdSense'de daha çok bir tane teyze var bir şey satıyor. O kadının ne günahı var ya? Kaç defa küfür ettim ya. O da işte videonun içine reklam koyanların bokunu çıkarması. Yani her üç saniyede bir reklam koyanlar var. Ulan montajer öyle koymuyorsun değil mi lan? Yok biz öyle koymuyoruz. Ben dört beş dakikada bir bir tane atıyorum ya. Öyle biliyorum ben ya. Tuna Bey elli lira yollamış. Tukan hoş geldin. Yayınlar eğlenceniz bol olsun. Yeni evinde güle güle oturmanı dilerim. Teşekkür ederim Tuna Bey. Beyin Yakan üç lira yollamış.